Üniversiteye gittim 2 gün önce. Size yemin ederim her yer Pakistanlı. Her yer. Sıradayım. Bana diyor ki "Is it the queue for Bangladesh?" Anasını satayım, Nuh'un gemisine mi biniyoruz? Nereye <laughs> gidiyoruz? Üniversiteye gelmişim. Bana diyor ki Bangladeş için mi sırada bekliyorsun? Ya ne alakası var oğlum ya? Siz nereden geldiniz? Çok sıkıldım Pakistanlılardan. Gerçekten. Yapacak bir şey yok ama çok zeki insanlar ve çalışkan insanlar aynı zamanda. O yüzden zaten üniversitelerde çok fazla Pakistanlı insan var. Anyways.
Evet arkadaşlar, Safsatalar Podcast 9. bölüme hoş geldiniz. Bu bölüme başlamadan önce Selim'e her zamanki gibi klasik sorumla başlıyorum. Selim'cim, haftan nasıl geçiyor? Gündemde neler var?
Haftam iyi geçiyor. Pazartesi günü Türkiye'ye geldim. Bir haftayı doldurmak üzereyim Türkiye'de. Geçen Halloween bayramımızı kutladık. Bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Senin nasıl gidiyor?
Çok ilginçmiş. Türkiye'de bir Halloween bayramı olduğunu bilmiyordum. Gördüğüme göre gelişme kat eden bir ülke var karşımda. Abi bizim gündem biliyorsun birazcık karışık. Başbakanımız istifa etti. Daha öncesinde de böyle bakanlar falan da istifa etmişti zaten. Bunu da böyle iş yerinde arkadaşlarımla konuşurken şey dedim yani bu nasıl bir hani demokrasi kardeşim, hiç mi istikrar olmaz falan dedim. Onlar da dedi ki lan bizimkiler en azından istifa ediyor dediler. Ben de o saatten sonra bu konu hakkında yorum yapmayı bıraktım. Şöyle bir içime doğru düşünerek. Gündem böyle geçiyor diyebiliriz. Yoğun bir hafta oldu. Bir dönem hastalandık falan. Ama şu an her şey yolunda.
Ben Liz Truss ve İngiliz halkı için çok üzüldüm açıkçası. Kendisi gelecek vadeden bir siyasetçiydi. Liz Mummy olarak tanınıyordu birçok kişi tarafından. Bakalım, umarım günün sonunda onlar da başkanlık sistemine geri dönmezler yani.
Muhtemelen Boris biliyorsun seyahatini yarıda kesip geri döndü. Yeni bir kurt doğuyor diyoruz. Türk hiçbir zaman mücadeleyi bırakmıyor. Ama bu konudan daha eğlenceli bir konuya geçelim. Bugün aramızda çok önemli bir konuk olacak. Hem İngiltere'deki yaşamı hem de kendi hayatını bizimle paylaşacak. Sude'ye ben söz vermek istiyorum. Çok teşekkürler, hoş geldin Sude.
Hi guys. <laughs> Evet, böyle başlamak istedim kendi dilimle. Aynı zamanda Türk'üm tabii ki de. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, seni sormalı. Katıldığın için çok teşekkür ederiz. İstersen ben ilk soruyla başlayayım seni tanımaya. Biraz bize kendinden bahseder misin? Neler yapıyorsun? Ne kadardır Londra'dasın?
Tabii, ben Sude. 7 yıldır Londra'da yaşıyorum. 8. sınıfı bitirdikten sonra Türkiye'de tekrardan Londra'ya taşınıp burada üniversite hayatımın geleceğini kurmaya çalışıyorum. Tabii ki de aynı zamanda çalışıyorum. Çünkü Londra'da para yoksa eğlenceli bir hayat yok demektir.
Peki bu üniversiteye girme süreci nasıl oldu? İngiltere'de üniversite okumak ne kadar kolay, ne kadar zor, ne kadar maddiyata bağlı? Bize biraz bu sürecinden de bahsedebilir misin?
Evet, kendi açımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü normalde insanlar podcast dinlerken sürekli Türkiye'de yaşamış, sadece master yapan öğrencilerden dinlediğini düşünüyorum aslında. Yani ya da Ankara anlaşmalı insanlardan dinlediklerini düşünüyorum. O yüzden bu kendi hayatımı açıklayacak olan bir üniversite hayatı. Şimdi ben 8. sınıfı bitirdikten sonra Londra'ya taşındığımda 9'a başlayacağım zannedip hani temeli daha iyi kurarım diye düşünüp direkt beni ona aldılar. Ona aldıklarında da normalde sen dersleri seçiyorsun ama öğretmenler Türklerin en çok olduğu derslere beni koydu. Yani müzik, beden, hiçbir vasfı olmayan derslere koydular beni açıkçası. Hayatımda o yüzden hiç mesela tarih, geografi okumuş bir insan değilim. Bunun da cahiliyetini yaşıyorum. O saatten sonra da okumam zaten. <laughs> Anyways arkadaşlar, GCSE'ye girdim sıfır İngilizceyle. Buraya geldiğimde aynı zamanda o kadar çok zorbalığa uğradım ki İngilizce öğrenme hevesim, konuşma hevesim yani en alt seviyeye düşmüştü. Çünkü A desem buradaki insanlar gülmek için bahane aradığı için zaten sürekli senin üzerinden şaka yapıyorlardı, zorbalığa uğratıyorlardı. Nasıl Netflix'te izliyorsunuz? Çok duygusal konuşuyorum şu an. <laughs> Hani Netflix'te tek başına tuvalette not defterine bir şeyler yazan kızlar olur ya, lise zorbalıkları. Onların hepsini ben yaşadım Londra'da. Zaten şu an bu kadar güçlü hissetmemin sebebi de yaşadığım zorbalıklar. Teşekkürler Amari. <laughs> Amari de benim bir zenci arkadaşımdı. Çok uğraştı benimle.
Peki senin defterin var mı ve notlarını İngilizce mi aldın?
Evet. Defterim var. 2 sene boyunca uğradığım zorbalıkları yazdım. Sadece basketbol sahasında zamanımı geçiriyorum diye notlar almıştım ve çok fazla basketbol oynamıştım dışlandığım için. Ama komik olan sadece beni yabancılar dışlamadı. Aynı zamanda aynı dili konuştuğumuz insanlar, kendilerini Kürt olarak gören insanlar da beni çok dışladı. Onun da hüzününü çekiyorum hala içimde ama kin duymuyorum tabii ki de.
Çok dışlandığım için ben de kendime dünya yaratmaya çalıştım Londra'da. Belki o yüzden hiçbir zaman ait hissetmiyorum Londra'ya. Çünkü hep kendi dünyamın içinde yaşadım. Yani burası bana kendi dünyamın içinde yaşatmayı öğretti. GCSE'den <laughs> aldığım puanlardan sonra okula gitme hevesim zaten düştüğü için tek amacım okumaktı. Ne okuduğumun bir önemi yoktu. O yüzden ben de Health and Social Care, Public Services gibi dersler okuyup bunun sertifikasını aldım. Şu an istesem polis olabilirim. Ama neden olayım? Silah bile yok bellerinde yani. Bu nasıl bir düşük seviyede polislik? Anyways arkadaşlar. <laughs> Sonra üniversitede digital marketing okumak istediğimi düşündüm. Çünkü benim karakterime en yakın ders buydu. Devam edemezdim polislikle. Olsaydım da bence çok havalı olurdu ama. Şu an digital marketing okuyorum.
Evet Sude, gerçekten dramatik hikayelerini bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz. Bu karanlık havada içimiz daha da karardı. Ben şeyi merak ediyorum. Bu arkadaş çevresi nasıl oluşuyor burada? Bazı arkadaşlarından bahsettin. Genel olarak arkadaşların hangi uluslardan diyebiliriz? Bunlar sana karşı nasıl davranıyor? Bir İngiliz arkadaş yapmak zor mu? Ben biraz bunları merak ediyorum burada yaşayan birisi olarak.
Size çok tahmin edemeyeceğiniz bir cevap vermek istiyorum. Londra'da yaşıyorum ama hiçbir zaman yabancı arkadaş hevesim olmadı. O yüzden de hiç, yani tabii ki de gittiğim club'larda, eventslerde insanlarla tanışıyorum. Ama hiçbir zaman kendime dost olarak göremedim onları. Hep çıkar ilişkileri var bence. Korkutuyorlar beni. Çok yakın olmayacaksın, hi bye olacaksın. Bu güzel bir arkadaşlık yabancılarla bence. Onun dışında Türk arkadaşlarım var. Ama arkadaşlık kurmak zor geliyor bana Londra'da. Çünkü çok fazla çeşitlilik içinde hepimiz çok değişik olduğumuz için kendi ilgi alanında insanları bulmak zor oluyor. Evet, bir Pakistanlı sevebilir mesela müziği ama o Pakistanlı müziğini seviyor. Ben Türkçe rap seviyorum mesela, anladınız mı?
Harika, gerçekten içim açılmaya devam ediyor ve bir sorum daha olacak ama cevabını sanki biliyor gibiyim. Irkçılıkla karşılaştın mı hiç burada bir yabancı olarak? Daha doğrusu sen artık İngilizsin. Zaten pasaportun da var. Görünüşünde böyle çok Türk gibi değil böyle. Hani her gören seni anlayamaz ama yabancı birisi, hani British olmadığını anlayabilirler az çok. Herhangi bir ırkçılıkla karşılaştın mı?
Evet, ırkçılığa uğradım. Hem de tam bir British bir adamdan, yaşlı bir adamdan uğradım. Bizim eskiden kafemiz vardı. Annem, ben ve teyzem. Üçümüzün açtığı bir kafe vardı, tamam mı? Sürekli bir ay boyunca gelen bir tane British adam var. Günaydın, iyi akşamlar. Çok iyi adam. Bir gün geldi, kahve yaptım.
Dedi ki tatile gidecek misin yazın dedi. Gideceğim dedim. Türkiye'ye mi gideceksin? Evet dedim. Aa, dikkat et seni orada bombalamasınlar dedi bana. Bir de böyle eliyle silah işareti yapıp bum bum yaptı. <laughs> Bu şekilde dedi. Ben dedim ki what do you mean dedim. Ne demek istiyorsun dedim yani. Ayıp dedim. O kadar müşterimizsin dedim. Gelmişsin bana böyle muamele mi yapıyorsun dedim. Ondan sonra da zaten bir bakış attım. Korktu kaçtı, bir daha da gelmedi. <laughs> Gerçekten gelmedi bir daha. Ya ben gerçekten susmam. Biri bana ırkçılık yapıyorsa göze göz, dişe diş. Ben de ona ırkçılık yaparım. Sonuçta Londra'da yaşıyoruz ve Londra'da gerçekten 100 yılda bir British bir insana rastlarsın. Çok fazla çeşitlilik olduğu için kimsenin burada bir şey demeye hakkı yok bence. Burası kimsenin değil çünkü.
Az karşılaştığın İngilizlerin iyi veya kötü yönleri neler sence?
İngiliz erkekleri tam bana Barbie ve Ken'deki Ken gibi geliyor. Yani oyuncak bebek gibi geliyorlar. Beyinleri yok asla. Tek yaptıkları bel altı şakalar. Bir şakaya 50 kere gülüyorlar. Hiç sıkılmadan sabahtan akşama kadar aynı cümleyi söyleyip gülüyorlar. Boş boş geliyor bana. Kızlar desen, dediğim gibi gerçekten bir British kızla hiç tanışmadım. Çünkü enerjimi, ilgimi çekmiyor. Tanışmam lazımsa zaten tanışırdım. 7 yıldır burada yaşıyorum. Belki club'da bana "Sorry darling, do you have a lighter?" <laughs> diye gelip <laughs> çakmak sormuş olabilirler ama bu kadar yani muhabbetimiz. Çakmaktan başka ilerlemedi.
Peki iyi yönleri var mı bu arkadaşların?
Yabancı kızları baz alarak söylemek istiyorum ama sadece British kızlarını baz almak istemiyorum. Zaten çoğunluğu British diyelim hadi. İyi yönleri hani çok kolay iltifat edebilirler bir kıza. Ben bunu seviyorum. Hani sen o gün güzel görünüyorsan mesela, aa, what a beautiful dress, what a beautiful işte nereden aldın dudak kalemini, nereden aldın allığını filan. <laughs> Benim egomu çok tatmin ettikleri için <laughs> iyi yönleri bu benim için. Başka bir yönü söyleyemem. Kötü yönleri çok çıkarcı olmaları. Gerçekten çok çıkarcılar.
Evet, Sude gerçekten bomba gibi devam ediyorsun. Bakalım bu nereye gidecek? Bilekleri kesmeye az kaldı. Ben biraz da şeyi merak ediyorum. Bu İngiliz gençleri mesela nasıl bir hayat sürer? Genel olarak sen de gençsin, üniversitedesin. Orada da gördüğün hayat nasıl? Yani bir İngiliz ortalama genci neler yapar? Hayatını, gençliğini nasıl geçirir? Ben biraz bunu merak ediyorum.
Tek bildiğim şey çoğu vaktini fish and chips shoplarında geçiriyorlar. Chicken and chips shoplarında geçiriyorlar. Publarda bira içerek geçiriyorlar.
Tek aktivite zaten pub Londra'da. O yüzden benim canım çok sıkılıyor çünkü ben her gün pub'a gidemem. İçemem de her gün. Öğrenciyiz zaten. Halimiz <laughs> ortada. O yüzden onlarla takılmıyorum, içimi açmıyorlar. Fazla yorum yapamayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ben gidiyorum diye <laughs> gidiyormuşum.
Ben buradan şeyi sorayım istersen, Türkiye ile nasıl bir bağın var? Hani günün birinde geri döner misin ki verdiğin cevaplardan çok da mutlu olmadığını anlıyorum. Türkiye'ye dönüp yaşamak ister misin?
Kesinlikle Türkiye içimde kalan bir ukde benim için arkadaşlar. Hayatımın tamamını yaşamasam bile bir dönemini kesinlikle orada tecrübe edinmek istiyorum. Bunu aklıma koydum ve yapacağım ve hayalim de buradan mezun olduktan sonra burada bir şirket bulup aynı zamanda İstanbul'da da o şirketi olacak. Ben oraya gideceğim. Burada biraz iş tecrübesi kazandıktan sonra tabii ki de orada çalışacağım, orada yaşayacağım. Bana pound ödeyecekler. Bu benim hayalim. Bu olacak aynı zamanda. Yazdım buraya. Burada da ses kaydım var. Olacak. Bunu yaşayacağım. Ama her zaman bir ayağımın da Londra'da olmasını istiyorum. Çünkü beni ben yapan Londra oldu hayatım boyunca. Yani ben bu kadar enerjim yüksekse, güçlü hissediyorsam bunu Londra yaptı. Çünkü beni yanlış anlamayın. İnsanlar burada pasif agresif. Yani tamam kızıyorlar, ses çıkartıyorlar, protesto ediyorlar ama hani iş gerçekten hadi askerliğe gidelim, Londra'yı kurtaralım'a gelince kimse gelmez. Anladınız mı? Herkes konuşur, klavye delikanlılığı yaparlar ama icraata gelince fıs oldukları için ben burada çok güçlü hissediyorum. Çünkü biz Türklerin çalışma rutini olsun, kararlarındaki kesinliğimiz olsun, beni onlardan 10 adım önde hissettiriyor. Dediğim gibi 16 yaşımdan beri çalışıyorum. Buraya ilk geldiğimde Simit Sarayı'na girmiştim. Biraz İngilizcem gelişsin. Hem Türk ortamı hem de Chinatown'daydı, tam merkezde. O yüzden çok güzel tecrübeler kazandım. Mesela <laughs> Simit Sarayı'nda anlatayım size. İlk serpme kahvaltı o gün gelmişti, benim çalıştığım gün. Tamam mı? Ben Araplara ve Çinlilere 17 tane serpme kahvaltı satmıştım. O çatpat İngilizcemle. Ama bunu yapabilmek İngiltere'de, belki Türkiye'de yapsam bana bu kadar haz vermez. Ama İngiltere'de bunu yapabilmek şu an benim digital <laughs> marketing okumamın sebebi.
<laughs> O yüzden güzel tecrübeler kazandım. Buranın meyvelerini Türkiye'de yemek istiyorum ama.
Şimdi çok dinledik ve ben bu hikayeleri biraz da kendi ailemden de duyuyorum aslında. Biraz daha böyle yurt dışında yaşayan ailelerde de onların çocuklarında da her zaman bir Türkiye'ye dönme isteği var. O açıdan biraz benzer hikayeler. Şunu merak ediyorum. Yani burada olmayan Türkiye'de olan ne var? Ve aslında Türkiye'ye gidiyorsunuz hepiniz. Gittiğinizde de orada olmayan, burada olan neler var? Yani aslında Türkiye ve İngiltere'nin kendi içerisindeki olumlu yanları nelerdir? Senin hayatında önemli etkisi olan.
Evet, çok güzel bir soru sordun bana. Bu cevabı vermek için ben de uzun zamandır bekliyordum. Akşamları yürürken düşünüyorum İngiltere'de. İki kulaklığımı takmışım, kapşonum kapalı. Serseri gibi yürüyorum. Ama içimde tek bir korku yok, biliyor musun? Yani tek arkama bakıp aa biri beni takip ediyor mu? Acaba bana bir şey olacak mı? Her zaman güvencede hissediyorum Londra'da yaşarken. Ama Türkiye'de yaşasaydım hep içimde bir kuşku, şüphe, bir korku, bir şey olacak mı? Taksiye bineceğim, bir şey olacak mı? Yani buranın güvenliği o kadar her şey yetiyor ki aslında. O yüzden buranın bu yanını çok seviyorum. Ama Türkiye'nin de taşı toprağı gerçekten. Bu. Yani Türkiye'nin hiçbir şey yok. İnsanları var. Kaliteli insanları var. Vizyonu geniş insanları var. Güzel yerleri var. Güzel hizmeti var. Ama e, maneviye gelince çok zayıf geliyor bana Türkiye. Benim belki bu kadar özgüvenli olmamın sebebi Londra'da herkesin kimseye karışmadan istediğini giyinmesi, yemesi, içmesi. Yani burada kimsenin umurunda değilsin ama Türkiye'de ben yolda yürüdüğümde herkes gözümün içine bakıyor. Bu beni çok rahatsız ediyor mesela. Yani ya da ne bileyim ben selfie çekindiğimde İstanbul Boğazı'nda ya da Galata'da kızlar bana laf atıyor. Aa görmemiş, İstanbul'a gelmiş, işte fotoğraf çekiniyor. Hani hep bir çekememezlik var Türkiye'de. Bunu sevmiyorum. Ama elimde olsa Londra'nın düzenini, Türkiye'nin konumunu birleştirip hayatımın en güzel yaşamını sürdürürdüm yani. Çok güzel bir yaşam.
O zaman sana şunu sorayım. Geçenlerde de Ali ile de konuştuk. Türkiye'ye gittiğin zaman ilk yaptığın şeyler neler oluyor? Yani işte şunu yerim, şuraya giderim vesaire vesaire. Bir ritüelin var mı oluşturduğun?
Türkiye'ye iner inmez Türkiye'nin sıcaklığını zaten önce bir hissediyorum. Oradan da midye yemeye gidiyorum direkt bir şekilde.
Yanında kokoreç. Çünkü Londra'da asla, yani yapanlar var tabii ki de ama her şeyi yerinde yemen lazım diye düşünüyorum.
Ali ile konuştuğumuz başka bir soru. Türkiye'ye gittikten sonra hani gidiyorsun, bir balayı havası oluyor. İşte arkadaşlarına görüşüyorsun, ailenle vesaire. Bir sürü şey yapıyorsun. İşte kokoreç yiyorsun, Adana kebap yiyorsun vesaire. Ne zaman dönesin geliyor ve Türkiye ne zaman seni baymaya başlıyor?
Türkiye ne zaman beni baymaya başlıyor? Param bitince diye cevap <laughs> vermek istiyorum ben bu soruya. Çünkü ilk geliyorsun pound'la Türkiye'ye. İlk 3 gün kralsın. Onu da yapalım, şunu da yapalım, bunu da yapalım. Bir haftanın sonuna geldikten sonra tamam yapmayalım abi, yemeyelim abi, yapacak bir şey yok. Hani o sıkıntıya ister istemez giriyorsun. Yani ben hiçbir zaman Türkiye'de 10 gün boyunca kral olarak yaşamadım. Çünkü Bitcoin gibi Türkiye. Her gün fiyat arttığı için ikinci kere gittiğin yerde ilk 50 verirken ikinci kere gittiğinde 100 veriyorsun.
Evet, yani gerçekten burada doğan, yaşayan ve Türkiye'ye sadece turist olarak giden insanlar bile hissediyorsa halkımıza tekrardan ben üzüntülerimi göndereyim. Peki ben şunu merak ediyorum. Mesela diyelim bir insan bunu dinledi. Bazı tabii senin vermiş olduğun hayat standartlarından dolayı çekinmiş olabilirler ama yine de günün sonunda fikirlerini aldılar ve buraya gelmek istiyorlar. Londra'da yaşamak istiyorlar. Bu insanlara ne tavsiye verirsin?
Öncelikle hayal kurmamalarını tavsiye ederim. <laughs> İkinci olarak da hiçbir zaman ay yok ben bunu yapmam demesinler. Çünkü her an her şey olabilir Londra'da. Londra'da değil, yani bir insan yurdundan başka yurda taşınıyorsa ya da başka bir yola çıkıyorsa hayatında her an her şey olabilir. O yüzden yok garsonluk yapmam, şunu yapmam, hayat mücadelesi için her şeyi yapabiliyorsunuz Londra'da. Zaten herkes en alt seviyeden başlıyor geldiğinde. Ben şu an 7. kattayım. Hedefimiz neresi bilmiyorum.
Türkiye'den İngiltere'ye gelen tipleri bize anlatabilir misin? Ne tür karakteristik özellikleri var? Ve senin onlarla ilişkin nasıl?
Londra'da iki tip Türkler vardır arkadaşlar, yerleşik hayat yaşayan. Birinci tip Londra'nın yerli Türkleri. İkinci tipimiz de Ankara Anlaşmalı Türkler. Ankara Anlaşmalı Türkleri ben Kibar Feyzo olarak adlandırmak istiyorum birazcık. Çünkü hani Londra'ya geldik ama hala havamız devam ediyor şeklinde devam ediyorlar diye düşünüyorum. Yerli Türkler de burada abi paramızı yapalım, kebap shoplarında, berber shoplarında çalışalım, bütün yıl boyunca hayatımızı Londra'da yaşamayıp 3 ay yaz tatiline gidip son model arabamızla hava atalım derdindeler. Ben ikisiyle de anlaşamadığım için <laughs> yoluma tek Türk olarak devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden fazla yorum yapamayacağım. Ama Türkler her yerdeler. Yolda yürürken onundan üçü Türk. Ki bence Londra'da bu çok fazla bir oran.
Ben şeyi merak ediyorum. Biraz da böyle tarihe bir not düşsün Sude. Bir Türk'le yaşadığın en utanç verici an neydi mesela?
Bunu hemen anlatıyorum. Dediğim gibi annem, ben, teyzem kafe açmıştık Londra'nın Bağcılarında. <laughs> Yani Bağcılar dememin sebebi gerçekten tehlikeli bir bölgeydi orası. Sabahın 7'si biz kafeyi açtık. İçeri bir kadın girdi. Ama kadın böyle kapşonlu, pelerinli, değişik hippie tarzı bir kadın ve saçları cadı gibi. Neyse ben bir gariplik olduğunu anladım, tamam mı? Bizden çay istedi. Çayımız da 2 pound. Kartla ödeyecekti. Post makinesini aldı böyle. Kartını içine sokuyor. Eğiliyor. Ceketiyle post makinesini filan kapatıyor. Bir şeyler yapıyor 10 dakika boyunca. Çok garip görünüyordu kadın ve korkunç görünüyordu. Yani bir şey ödeyip çıkacaksın. Orada kahvesi, çayı filan soğuyor. Neyse ben anneme dedim ki işte bu bölgede de hep deliler var. Keşke buraya açmasaydık kafeyi. İşte 2 pound için bizi hackleteceksiniz. Boş verin, beleşe verin, ne olacak bilmem ne diye böyle konuşuyorum. Kadın ayağa kalktı, arkasını döndü. Merak etme, hacklemem. Yaptı böyle bana. Sabahın 7'sinde simülasyondaymışım gibi hissettim bir an. Çünkü ne alaka anasını satayım. O kadar çok utanmıştım ki hemen kaçtım oradan. Gerçekten you never know what's gonna happen. Hiçbir zaman bilemezsin ne olacağını Londra'da. Ama Türkler her yerde. Dın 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 dın. Marşla kapatıyormuşuz.
Evet, bu güzel marşla geldikten sonra artık bence kapatmanın zamanı geldi. Şu bilgiyi de verelim. Londra'nın nüfusu yaklaşık 8 milyon civarında bildiğim kadarıyla. 500 ila 600 bin arasında bir Türk yaşadığı da söyleniyor. Sude biraz abarttı. Her 10 kişiden 3'ü dedi ama yaklaşık %7'lik yine de azımsanmayacak derecede bir nüfus var.
Selim, senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa ben Sude'ye teşekkür ederek kapatmak istiyorum.
Ben de çok teşekkür etmek istiyorum Sude'ye. Çok büyük keyif kattı bize enerjisiyle.
Ben çok teşekkür ederim beni konuk olarak ağırladığınız için. Enerjim birazcık yükseldi düştü bir Bitcoin parası gibi. Ama yapacak bir şey yok. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, bu teşekkür seansından sonra bir bilgi vererek artık sonlandırmanın zamanı geldi. Önümüzdeki hafta artık 10. bölümümüz olacak. Bu 10. bölüme özel bugüne kadar yaklaşık bir 5-6 podcast'tir başka arkadaşlarımızla soru cevaplar da gerçekleştirdik. Bundan sonra artık sahneye bizim çıkmamızın zamanı geldi. Önümüzdeki hafta sizlerin de merak ettiği sorularla buradaki yaşamlarımıza veya kendimize dair soruları cevapladığımız bir podcast olacak. Şimdiden keyifli dinlemeler, iyi haftalar, görüşmek üzere.